Gençler iyi günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yaz saatine girdiniz ama işlemleri boş bırakmayın gençler. Yine çalışmaya devam edin. Zorlu bir maraton devam edecek gelecek sene. Gençler çarpma, ilkokul 3. sınıfa yönelik çarpma işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 79'da 9'u çarpacağız. Çarpma işlemine sağ alt köşeden başlanır gençler. 9 kere 9 81. 81'in biri elde var. 8 gençler. 9 kere 7 63. 8 elde vardı. 63. 8 daha 71 yapar gençler. Demek ki 79 ile 9'u çarptığımız zaman ne yapıyormuş? 711 yapıyormuş gençler. Devam ediyoruz gençler çarpma işlemine. 99'da 9'u çarpacağız. 9 kere 9 81. 81'in biri elde var. 8 gençler. 9 kere 9 81. 8 elde vardı. 89 yapar gençler. Devam edelim gençler kaldığımız yerden. 64 ile 4'ü çarpacağız. Çarpma işlemine sağ alt köşeden başlanır. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var. 1 gençler. 4 kere 6 24. 1 de elde vardı. 25 yapar gençler topladığımız zaman. 64 ile 4'ü çarptığımız zaman 256 yapıyormuş gençler. 73'te 7'yi çarpalım gençler. Sağ alt köşeden başlıyoruz çarpma işlemine. 7 kere 3 21. 21'in bir dakika gençler. 21, 21'in biri elde var 2 gençler. 7 kere 7 49. 2 de elde vardı. 49 2 daha 51. 511. Demek ki 73'te 7'yi çarptığım zaman ne yapıyormuş gençler? 511 yapıyormuş. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim gençler.